Sen ne yaptın Asuman? Bana ne yaptın? Bize ne yaptın? Yıllarca kendime sordum neden beni terk edip gittin diye. Şimdi şu halime bak. Mezar taşından başka konuşacak hiçbir şeyim, hiç kimsem yok. Bu ne büyük bir acizlik. Kızımız, biricik kızımız hayatımın en büyük acizliği. Bana, kızımıza, kendine bu haksızlığı neden yaptın? Ben ne yapacağım? Biricik kızımız bana bu kadar yakın, bu kadar uzakken ben onu bağrıma nasıl basacağım? Bunu bir sır olarak saklamamı istiyorsun. Ben bunu nasıl saklarım? Bir evladı sır olarak nasıl saklarım? Ya saklayamazsam? Ne diyeceğim? Ne diyeceğim ona? Seni ana karnındayken mi satmışlar diyeceğim. Ben senin babanım dersem ne yapacak? Nasıl tepki verecek ya ailem, kardeşleri? Ne yapacağım ben? Kızımız o kadar masum, o kadar yalnız ki. Ben onu kime karşı nasıl koruyacağım? Ya bir gün kardeşlerine karşı korumam gerekirse ne yapacağım? Ne diyeceğim? Bu ne büyük çaresizlik, bu ne büyük bir yalnızlık. Elim kolum bağlı, Allah kahretsin. Söylesene ne yapacağım ben? Kızımı nasıl koruyacağım? Nasıl koruyacağım kızımı ben? Nasıl koruyacağım? Nasıl koruyacağım?
Aa, hoş geldiniz Ata Bey.
Hoş bulduk. Geçerken bir uğrayayım dedim. Hatırını sormak istedim.
Ne güzel oldu böyle. Üftade Hanımlar söylememişti geleceğinizi.
Atanın gelişi bizim için de sürpriz oldu Ayşen'cığım.
Ben sadece geçerken bir uğrayayım dedim.
Ata buradan her geçişinde sana uğrasa emin ol hiç yalnızlık çekmezsin Ayşen'cığım.
Ayşe'nin bir şeye ihtiyacı olup olmadığını öğrenmeye geldim. Ama ben hanımları baş başa bırakayım.
Baş başa kalması gerekenler bence gençler. Ben sana eşlik edeyim. Biraz yürüyüş yapalım.
Kalsaydınız ben de tam bir şeyler koyacaktım.
Başka bir zaman.
İyi günler.
Şöyle rahat rahat sohbet edebiliriz artık.
Bu kaçıncı ziyaretinde Ata?
Bir şeye ihtiyacı olup olmadığını öğrenmek için geldim.
O kızı gizli gizli ziyaret ediyorsun. Neden?
Üftade istersen gel bir yerde oturup konuşalım.
Ne söyleyeceğini biliyorum. Sen beni aptal mı sanıyorsun? Hı? O kızı ilk gördüğün günden beri sana ne hatırlattığını biliyorum Ata. Annesine benziyor değil mi? Sana annesini hatırlatıyor. Ve buraya bunun için geliyorsun. Yani anılarını yaşatmak için.
Anlamıyorsun.
Ben seni anlamıyorum. Evet. Elini ilk tuttuğum günden beri bir hayaletin hatırasıyla savaştım Ata. Şimdi o hatıranın bir parçası kanlı canlı hayatımızın içine düşüverdi.
Burası yeri değil dedim.
Feride çok yakışıyorsunuz. Allah yüzünüzü hep böyle güldürsün.
Mersi şekerim.
Darısı başına. Amin.
Var mı birileri? Yok. Hadi canım. Senin gibi güzel bir kız. İstanbul'da tek başına üstelik. Yani yakınlarda birileri vardır herhalde.
Yok.
Ayşen'cim biz arkadaşız. Ve bana her şeyi anlatabilirsin. Kız arkadaşlar böyle zamanlar için yok mudur?
Yani bilmem ki. Şey...
Ayşen iyi bir kız. Bana olan öfkeni, geçmişine olan öfkeni ondan çıkartmaya kalkma. Ona ilgi göstermek zorunda değilsin. Ama bırak Feride gelsin. Kız ne kadar yalnız görmüyor musun?
Ay yalnızmış. Bence sen Ayşen'in yalnızlığını kafaya takma. O yolunu bulmuş. Soya çekim ne de olsa
Ne biçim sözler bunlar? Ne biçim konuşuyorsun? Ne diyorsun sen?
annesine benziyor diyorum.
Üftade!
Ayşen dün gece yalnızlığını Savaş Ataman'ın kollarında öpüşerek gidermiş Ata.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Dilinin ucunda ama bir türlü çıkaramıyorsun. Tamam. Ben de biraz çekiştiririm o zaman. Süreyya sizi görmüş.
Neyi görmüş?
Dün gece Savaş'la öpüşürken görmüş sizi.
Şu haline bak. Ne oldu? Eski sevgilinin biricik kızı seni hayal kırıklığına mı uğrattı? Çok haklı, akıllıca. Yani babasının serveti ona güven vermiyor. O yüzden kendine daha sağlam bir güvence arıyor. Ve bu bana hep birini hatırlatıyor. Acaba çocukken annesi ona...
Tek bir kelime daha edersen bundan sonra konuşacaklarımız ikimize de zarar verebilir. Artık bu seviyesizliğe, bu basitliğe daha fazla tahammül edemeyeceğim. Şimdi bin arabaya ve bir daha bu konuları benimle asla, asla konuşma.